Batı savaşın başından beri iki şey istiyordu. Bir, Rus ordusunu Ukrayna'da imha etmek ki tuzağa düştüler orada. Şu anda Batı teknolojisi Ruslar orada imha alıyor orduları. E, ikinci konu ise e, Rusya'daki rejimi değiştirmek.
Hı hı.
Yani e, Batı yanlısı bir rejim ortaya koymak. Ve bu olana kadar da Batı hiçbir zaman yaptırımlara son vermeyeceği için işte Rus rejimi içindeki en büyük baskı bu. Yani hiçbir zaman bu yaptırımlar kalkmayacak. Bizim Putin'in yerine Batı ile iyi geçinecek bir lider bulmamız lazım. Batı buna zorluyor. Darbe böyle gelecek. Ha, bu iki şekilde olabilir. Ya Putin e, bu işi bırakacak, diyecek ki tamam ben pes ediyorum.
Hı hı.
E, siz Batı ile bir şekilde anlaşın. Ukrayna'dan tabii çıkması istenecek. E, ya da e, Putin başka bir şekilde rejim içinde elimine edilecek. Belki de Batı'nın son yıllarda oynadığı gibi, e, son aylarda yaptığı gibi bir suikaste kurban gidecek. Yani şu anda evet, yani şu anda aslında Batı şunu konuşuyor.
Putin'den mi bahsediyorsunuz? Hı hı.
E, Putin'i konuşmuyor. Putin'den sonra ne olacağını konuşuyor.
Hı hı.
Bu konuda çok önemli. Çünkü Batı'nın bu konuda bir tecrübesi var. NATO'nun ben e, şeylerini de incelemiştim. E, Batı bin dokuz yüz beşte de bunu denemişti. E, o zamanlar Rusya biliyorsunuz Japonya'ya yenilmişti. Fakat eğer e, Rusya'yı bölmüş olsalar da bundan Almanya faydalanacaktı. İşte bunu istemedikleri için bugün de eğer e, Rusya bölünürse bundan Çin faydalanacak. Çünkü güneydeki Çin zaten buralara sızmak, bu İpek Yolu projesiyle buralara girmek için zaten fırsat kolluyor.